Herkese merhabalar. Bu haftaki Mevzu Derin'de leke konusunu ele almak istiyorum. Leke özellikle en yaygın gördüğümüz leke tipi olan melazmalara değineceğiz. Melazma halk arasında gebelik maskesi olarak da bilinen en sık karşılaştığımız leke tipi. Burada leke aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Özellikle uzun yıllardır güneşe maruz kalma sonrası ortaya çıkan solar hasar dediğimiz kolajen ve elastin liflerde kayıp söz konusu ve bu kaybın zemininde de derimize bazı değişiklikler ortaya çıkıyor. Şimdi bu değişiklikleri birazcık daha yakından ele alalım. Derimizde melanosit dediğimiz hücreler var. Yaşla beraber bu hücrelerde birazcık daha artış ve damarlanmada biraz daha fazlalaşma meydana geliyor. Melanosit dediğimiz hücreleri arttıran zeminde hastalar güneş hasarı, inflamasyon, bazı hormonal faktörler olabiliyor. Özellikle kadınlardaki hormonlar veya doğum kontrol ilaçlarının kullanımı, tiroid hastalıklarının zemini de leke oluşumuna kolaylık sağlıyor. Yine bu zeminde damarlanmalarda artış oluyor ve ne yazık ki bu mikro damarlar dediğimiz damarlardan ortaya çıkan maddeler de leke ve lekeye neden olan hücrelerimizi arttırıyor. Yani melanosit dediğimiz lekeyi ortaya çıkaran hücreleri arttıran bazı maddeler nedeniyle de bu damarlanmalar bizim aslında istemediğimiz ve baş etmemiz gereken bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yine güneşin hasarında inflamasyon var. E, inflamasyon demek de deride bazı hücrelerin artışı ve onların yine salgıladıkları maddelerin bu zemini daha da kötüleştirmesi ve e, lekeyi birazcık daha koyulaştıracak hale gelmesi. Bu nedenle de leke hastalarımıza yaklaşırken bizler sadece leke açıcı işlemlere odaklanamıyoruz. Yani lekeyi ortaya çıkaran faktörün hepsini ele almamız gerekiyor. Öncelikle tabii ki lekeyi açıcı, evde hastaların kullanacağı ürünler, ağızdan verdiğimiz hap tedavileri, bazen de peelinglerle lekeyi ne kadar açmaya çalışırsak çalışalım, hastalarımıza bu her zaman için yeterli sonucu vermiyor. Zemini de düzeltmemiz gerekiyor. Zeminde ne vardı? Bir kronik güneş hasarı var. Solar hasar dediğimiz bu hasar yıllar boyunca devam ederek hastalarda lekenin sürekli tekrarlamasına neden oluyor. O yüzden de solar hasarı azaltacak önlemler almak gerekiyor. Burada tabii ki hastalarımıza düşen en önemli şey fiziksel olarak güneşten korunmak. Güneşten hem koruyucu kremlerle hem de fiziksel önlemlerle, şapka, güneş gözlüğü, gölgede oturmak gibi önlemlerle güneşten devamlı kaçınmak gerekiyor. Ancak bunun yanı sıra biz rejeneratif işlemlerle, yani deriyi yenileyen işlemlerle güneş hasarının etkisini azaltmaya çalışıyoruz. Bunda genellikle altın iğne dediğimiz e, fraksiyonel mikro iğne radyo frekans sistemiyle, trilyum lazerlerle, fraksiyonel Q-switch lazerlerle yapabiliyoruz. Yine bazı mezoterapi ürünleriyle de bizler e, hem derinin kalitesini arttırıp hem de solar hasarı azaltmaya yönelik işlemler yapabiliyoruz. Onun dışında damarların da artık çok önemli olduğu düşünülüyor. Melazma hastalarımızda yakından baktığımız zaman hepsinde olmasa da bir kısmında damarlanmanın çok fazla olduğunu görüyoruz. Bunları genelde bizler yakından baktığımızda dermoskop gibi cihazlarla daha yakın bir şekilde görebiliyoruz.
Bu damarları da azaltmamız gerekiyor. Çünkü damarlardan salgılanan maddeler leke yapan hücrelerin sayısını arttırıyor. Bu damarlara yönelik de pulsar lazer, K T P lazer, N D Y A G lazer gibi lazer yöntemleri veya B B L dediğimiz ışık sistemleri yararlı oluyor. Ancak B B L her leke tipi için uygun değil. Özellikle derin lekelerde bazen hastalarda fazla sayıda işlem yapıldığı zaman lekenin koyulaşmasına neden olabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde hastanın damarına uygun olan yöntemi seçerek damarlanmayı azaltmamız gerekiyor. Yani sonuç olarak leke hastasına yak-, yaklaştığımız zaman pigmenti açacak olan işlemleri, hastanın kullanacağı kremler, e, medikal tedaviler ve bazı peelinglerle yapabiliyoruz. Damarlanması için lazer veya ışık sistemleriyle yaklaşarak damar sayısını azaltarak lekelerin hem artmasını hem de tekrarlamasını engelliyoruz. Yine inflamasyon dediğimiz olayla mücadele etmek için antioksidan içeriklerle hastalarımızda cilt kalitesini arttırarak, e, inflamasyonu azaltarak lekenin yine te-, hem tekrarlamasını engelliyoruz hem de mevcut lekenin daha hızlı açılmasını sağlayabiliyoruz. Ve tabii ki solar hasarı, güneş hasarını da azaltarak hem hastaların cilt kalitesini arttırıyoruz, derideki yaşlanma sürecini yavaşlatmış oluyoruz. Hem de önümüzdeki yıllarda hastaların lekelerindeki tekrarlama riskini de azaltmış oluyoruz. Yani bütünsel olarak yaklaştığımız zaman aslında hastalarımızda yavaş yavaş hem lekelerde açılma görüyoruz hem de lekelerin tekrarlama riskinin azaldığını görüyoruz. Yani lekede önemli olan şey bütünsel yaklaşım ve tabii ki en önemli ve ilk başlanacak madde de hastalarımızın güneşten iyi bir şekilde korunması. Bu haftaki Mevzu Derin'de leke konusunu ele aldık. Umarım yararlı olmuştur. Önümüzdeki hafta farklı bir içerikle karşınızda olacağız.